I'm gonna roll with you till the day I die.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kapakta ve başlıkta zaten gördüğünüz canlıları. Ama bir de buradan görün. Oğlum yok böyle bir şey. Bak bak. Şampiyonlar Ligi içeri bak. Tiplere bak. Hangisinden başlasam? Dur. Önce şuradan başlayalım o zaman. Çok ağırlar. O yüzden haydi bismillah. Oğlum bu ne lan? Anam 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 anam. Oranda bebek yüz Japonlar, panda Japonlar, uy tricolorlar. Özel türler bunlar. Özelin de özeli hepsi. Tek tek seçildi. Oy şunun şapkasına, şunun suratına bir bak. Bebek yüz bunlar, bebek bebek. Vallahi çok güzeller. Ben bunların akvaryumda size görüntülerini bir alayım. Bir görün, bir izleyin, bir bakın. Haydi bismillah diyerek şöyle bir kaldıralım. Uf. Maşallah. Maşallah. Siz nesiniz lan? Tiplere bak. Anam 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 anam. Vallahi çok güzelsiniz oğlum. Ben sizi nasıl göndereceğim? Ben sizi nasıl satacağım? Nasıl kıyacağım? Vallahi ya. İçim gidiyor içim. Şu an var ya arayıp bulamadığım balıklar bunlar arkadaşlar. Kendim hobiciyken bulamadığım balıklar. Haydi bismillah. Bunları da kaldıralım. Uf, bunlar da var ya dev dev. Bak bak. Hepsi kafalı. Kafaları... Oy, dur dur şunu bir göstermem lazım. Dur. Kolum koptu yemin ediyorum. Orada bir siyahi bir arkadaş var. Onu bir size göstermem lazım. Suyu patlatmadan. Ana bir tane de ruj sürmüş. Dön kız buraya. Süslü. Şşt, dudağındaki ruju görüyor musunuz? Bak şu. Şu var ya. Oy kolum koptu yemin ediyorum çok ağırlar. Suları o kadar ağır ki. Şöyle bir daha tutayım. Heh. Zilli. Elekçi. Uf şunun kafaya bak tosun gibi ya. Şu arkada bir dönse şunu göstermek istiyorum size. Şu ayrı bir efsane ya. Bak bunu var ya. O bir sürü kalabalığın arasında şak diye seçtim bunu. Siyah var ya bir tane. O zaman ben bunları eve götüreceğim. Kolum koptu şu anda var ya. Öyle böyle değil. Çok ağırlar. Yok böyle bir ağırlık. Tamamdır. Ikına akına bir video çek. Ben niye ıkınıyorum ya? Oğlum koy da şöyle göstersene. <laughs> Ama böyle de görünmüyorlar işte. Poşetteler ya o yüzden. Arkadaşlar canlıların tamamı bunlar. Japon balığı da öyle Japon balığı deyip geçme. Bunu Japon balığı değil. Bunlar bebek. Hani Japon balığı şu. Hani bu da canlı ayrımı yapıyormuş gibi olacak ama doğruya da doğru bak. Şu Japon balığı. Gördün mü? Bu da benim canım ciğerim. En güzel ortamı sundum bak buna. Bitkili mis gibi çıtır akvaryumu verdim buna. Bu da bıyıklı bu arada. Bak diğeri rujlu, bu bıyıklı. Bu Japon balığı. O Japon balığı ama bunlar Japon balığı değil. Bunlar başka bir şey.
Şu panda da çok güzel. Hepsi güzel arkadaşlar. Yani seçerken o kadar balık eledim ki hangisini alacağım? Birini seçsen gözün önünde kalıyor. Gözün onda, elin birinde, ayağın başkasına gidiyor. Hani çok garip bir durumdu. Bunları tek tek eliye eliye seçe seçe dedim ki tamam, benim kadro bunlar. Instagram'dan zaten dememe gerek yok. Bana Instagram'dan ulaşanlar canlıları sahipleniyor. Malzemelerden alıyorlar. Her şey elimde var. Bunları tek tek anlatıp geçmek istemiyorum sürekli. Çünkü daha buralar muralar yapılacak. Daha bugün gideceğim. Bir de yeni yıla gireceğim ya. Daha yeni yıla giremedim. Siz kaçıncı günündesiniz bilmiyorum. Hadi bunları eve götüreyim ben. Evde akvaryum içerisinde görüntülerden devam edeceğiz. Bir de bakıyormuşuz ben bu videoları Şubat'ta atmışım. Abo. Sol kolumu hissetmiyorum. Şu yok bende. Gitti. Titriyor elim şu an şeyden. Ağırlıktan. Bir yandan da otobüste gönderimlerim devam ediyor. Geçenlerde Çanakkale'ye gönderdim. Instagram'dan story attım zaten, görmüşsünüzdür. Çanakkale'ye çok güzel balık gönderdim. Hatta Çanakkale'ye giden balıklar doğra doğra gitmişler. Full red almışlardı benden. Güzelce ısılarını ayarladım. Strafor kutusuna koydum. Her şeyinin cirlop gibi yaptım. Buradan Çanakkale'ye gitti. Oradan alan arkadaş beni aradı, dedi ki balıklar doğurarak gelmiş, yavrulamışlar. Valla çok mutlu oldum. Bugün akşam da nereye gitti? HB Blue'lar gönderdim. Onlar da Iğdır'a gittiler otobüste. Bakalım onlar da bugün öğle saatlerinde iletilmiş olacak kısmetse. Umarım sağ salim güzel bir şekilde alırlar, beslerler. Iğdır'da bir doktor izleyicimiz, hocamız sahiplendiler. HB Blue'ları bayağıdır da arıyorlarmış. Kendilerine de hayırlı uğurlu olsun. Buradan da selam olsun diyeceğim de. Belki aldı şu an, yavrulattı. Günler geçti aradan. Neyse. Hadi ben gidiyorum. Evde bayağı bir işim var. Bir sürü video çekeceğim. Akvaryum kurdum. Ivır zıvır. Evden görüşürüz. Şimdi arkadaşlar bunları içlerinden gönderdiklerim var şimdi. Diyarbakır'a gidiyor otobüsle. Bunları çekemedim. O yüzden son dakika şöyle bir göstereyim dedim. Poşetledim çünkü. Maşallahları var. Kardeşime hayırlı uğurlu olsun. Çok da güzel bir akvaryum yaptı dükkanına kendisi. Bunlar şimdi oraya gidiyor. Diyarbakır yolcusu kalmasın. Allah çok ağır. Ben bunları bir halledeyim. Evet, sizlere şöyle bir mini akvaryumları aldım. Onları bir göstereyim bu bebişleri. Bu da çok güzel görünüyorlar. Bir tanesi burada. Tipe bir bak maşallah. Bunlara çok nazar değiyor maşallah deyip duracağım. Diğer dudağında ruj olan bebek burada. Bu tarafa doğru gelse de bir gösterebilsem onları da. Bu tarafa gel, bu tarafa gel. Gel gel, seni çağırıyorum ben, gel. Şöyle bunu da görün. Şimdi bu normal büyük akvaryumu alacağım ve burada. Bu da çok güzel. Maşallah. Maşallah çok güzeller. Vallahi çok güzeller. Bak mesela bunun yanağındaki beyaz kısımlara bir bakın. Bunların kafaları, yanakları kocaman olacak. Bakın böyle beyaz beyaz başlamış. Mesela şu arkadaşta. Bak mesela görüyor musun? Yanakların etrafında şişmeye başlamış. Bunların kafaları o kadar böyle şişik ve kocaman oluyor ki büyüdüklerinde. Mesela bu siyah olduğu için daha belirgin böyle yanaklarının şişliği. Şunlar da beyaz olduğu için daha da böyle gözleri kapanma derecesine geliyor bunların.
Ve neredeyse görünmüyorlar. Şimdi bu üçlüyü böyle bir göstereyim, sonra diğer iki tane kaldı galiba. Çünkü videonun başında göstermişimdir, gönderdiğim oldu. Çok güzeller maşallah. Bakalım kimlere gidecek, kimlere nasip olacak. Çok güzeller bunlar. Şöyle beta tankını aldım ki sizlere şöyle bir görüntü alayım diye. Burada bir önceki videoda betalar vardı, görmüşsünüzdür zaten. Onlar da hala devam ediyor. Şu onların akvaryumlarına bir bakım yapıyorum. Onlar şimdilik burada. Tabii karanlık şu anda, siz görmüyorsunuz. Tipe bir bak. Kaşlara bak, kaşlara. Tamam, diğerlerini de bir göstereyim hemen. Şu görüntünün güzelliğine bakar mısınız? Böyle turuncu, beyaz, kırmızı. O kadar güzel görünüyorlar, şeker gibiler. Maşallah. Şöyle bir gelip bunları da inceleyelim hemen. Şu az önceki gösterdiğim dudağı rujlu olan zaten. Onun yerini değiştirmedim. Şu arkadaş, bunların kafaları da yine kocaman olacak. Bunlar da yine oranda Japonlar. Bebek yüzleyebildiğimiz. Bu tarafa doğru dönerlerse eğer, götlerini bize değil de suratlarını dönerlerse, şu biraz dönme. Bak inatlaşıyorlar bak, ben buraya bakınca arkasını dönüyorlar, görüyor musun? Heh, dön biraz be. Kuyruk yapıları, gözleri o kadar güzel ki maşallah. Şimdi yeni, aslında aynı suları bunlar. Ana akvaryumdan buraya su alıp bunları aldım buraya ki aynı suda sizlere göstereyim diye. Hemen yan tarafa geçip şu arkadaşı. Bunlar tricolor arkadaşlar. Yani 3 renk. Bak bunun suratı da yine kocaman olacak. Kaşlardan, yanaklardan şişmeye başlamış. Kuyrukları, yapıları çok güzel. Formları maşallah. Bak bu da öyle yine. Çok güzeller be maşallah. Tipe bak tipe. Konuşuyor resmen. Oranda Japonlarımız bunlar. Yani videonun başındaki gösterdiklerim gitti arkadaşlar. Onlar satıldı. Şu an bunlar mevcut elimde. Kaliteler aynı zaten. Onlar da videonun başında gördünüz diye hatırlıyorum. Yani ayaküstü çektim gönderirken, unuttum video çekmeyi. Çoğu canlı daha paylaşmadan satıldı çünkü daha YouTube'da, Instagram'da. Aslında Instagram'da en önce paylaşıyorum. Beni o yüzden Instagram'dan akvaryumodası.youtube'dan Instagram hesabımdan takip etmeyi unutmayın. Görüntünün güzelliği peki. Maşallah çok güzeller ya. Vallahi var ya, özlemişim ha Japon balıklarını. Şöyle çaprazdan da göstereyim. Çok güzel görünüyorlar. Ben küçükken bu böyle yapınca su içiyor sanardım böyle. Çok küçüktüm ama o zamanlar. Belli ki aklımda ermemiş. Yukarıdan böyle ağızlarını koydukları zaman aa balık susamış su içiyor derdim. Sanki suyun içinde değilmiş gibi. Görüntüleri nasıl özlemişim. Çocukluğum hep ya. Böyle hava almaya çalışırken parmağımı değdirirdim ağzına. Neler yapardım ya. Ben de hepiniz gibi küçük kardeşlerime sesleniyorum. Ben de sizler gibi çok böyle tecrübe ettiğim bazen acı şeyler oldu. Bazen böyle tatlı yaramazlıklarım oluyordu akvaryumla alakalı. Her şeyi deneyimlediğiniz bir oyun alanı işte. Akvaryum dediğiniz farklı bir dünya. Oranda Japonlarımız bunlar. Almak isteyenler bana Instagram'dan ulaşabilir arkadaşlar. Haberiniz olsun. Gönderimim var zaten biliyorsunuz. Çok tatlı görüntüler olmuş bunlarda. O zaman şöyle yapalım mı? 5 bölmeye aldığım görüntüleri boş verin. Yani Oranda Japon videosu kısa mı oldu bu defada ya?
Kısa olmuş olabilir. Instagram hesabımdan takip etmeyi unutmayın. Orada her şeyi en güncel, en son halleriyle paylaşıyorum. Hatta YouTube'a çok çok sonradan geliyor. İlk önce ben besliyorum, sonra sizlere <laughs> gönderiyorum. O lezzeti, o tadı almak istiyorum çünkü. Hobici gibi kendim seçip bu balıkları alıyorum. Hangisini beğeniyorsam, hangisi bir hobici olarak akvaryuma koymak istesem hangilerini koyardım diye kendim seçiyorum. Ardından kendim akvaryumlarıma getirip besliyorum. Sonra da sizlere, almak isteyenlere gönderim yapıyorum. Melek gibiler ya. Bu arada melek balığı da bir getiresim var. Biraz da şöyle bir melek balığı izleyesim de var. Vallahi özledim melek balıklarından. Bir aralar melek balıklarından yumurta almıştım. Tabii o zamanlar benim bu kanal yoktu. Buradan aktaracaklarım bu kadar. Bunları 5 bölmeliye aldıktan sonra ara ara videoların arasına eklerim ben. Normalde 5 bölmeli de gösterecektim bunları size. Şimdi ben gidiyorum o zaman. Videoları daha uzun olsun diyorsunuz ama arkadaşlar bu sıralar böyle geliyor ama sonrasında devamlı uzun videolar gelecek. Yeni ithalattan, yeni canlılardan geldikçe ben getirip sizlere paylaşacağım. Ama dediğim gibi YouTube'a gelmesi uzun sürüyor. Bu yüzden Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Giderken kanala abone olmayı, videoya da like atmayı unutmayın. Valla like atarsanız diğer insanlara bildirim gider. Onlar da gelirler, videoyu izlerler. Sizlerin sayesinde. Şimdi DJI tamirde, DJI'nin gelmesini bekliyorum. DJI benim normal kendi kameram. O geldikten sonra videoların ses kalitesi ve görüntü kalitesi daha güzel olacak. Şu anlık telefondan çekiyorum. Biraz da bu yüzden YouTube'a videolar geç geliyor. Normalde DJI burada olsa videolarım çoktan ard arda düzenli şekilde yüklenmiş olurdu. Telefondan pek video çekip paylaşmayı sevmiyorum. Yani görüntü kalitesi hadi yine iyi de ses kalitesi gerçekten çok kötü oluyor. Odaya çok güzel kurulumlar yaptım. Bunu detaylı bir videoda göstereceğim sizlere. Bu arada lepistesler tükendi. Bana lepistes için soranlar varsa sormasınlar. Lepistes geldiği zaman ben yine paylaşacağım. Lepistes balıklarımız tamamen tükenmiştir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Tamamdır dostlar, kanala abone olmayı, şu videoya like atmayı unutmayın. Sonraki videolarda, sonraki canlılarda ya da sonraki olaylarda görüşünceye dek lütfen kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.